Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanım, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Merkezefendi İlçe Başkanım, Sayın STK'larımızın değerli temsilcileri, çok kıymetli emekçi kadınlarımız. Üçüncüsünü düzenlediğimiz Girişimci Kadınlar El Emeği Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumamıza davet ediyorum.
Bu yola başlarken sizinle birlikte çıkmıştık. Çok heyecanlıydık. Bugün üçüncüsünü düzenliyoruz. Girişimci Kadın El Emeği Festivalimizin. Artık biraz sizlerle birlikte hem biz ve çalışma arkadaşlarımız öğrendi, hem de artık sizler işin tekniğini öğrendiniz. Daha da kendinizi geliştirdiniz, daha da yol aldınız. Aslında hepimizin biraz daha bu anlamda güveni de yerine geldi. 2-3 gündür bakıyorum, sevgili kadınlar bana el emeklerini atıyorlar. Gerçekten çok farklı, çok güzel, kendini geliştiren, tasarım anlamında bir harikalar yaratan kadınlarımız var. Gezmek için inanın ki sabırsızlanıyorum. Kadınlarımızın el emeğinin sergilendiği, alın terinin sergilendiği bu festival bizim için çok kıymetli. İlk başta bundan 3 yıl önce başlarken bizler de biraz heyecanlıydık. Nasıl, olur mu? Kadınlarımızdan talep olur mu diye çok heyecanlıydık. Ama bugün bu noktaya geldiğimizde başvuru açmamıza rağmen, daha doğrusu açamamamıza rağmen 500 kadınımızla festivalimizi gerçekleştiriyoruz. Ama ikiye böldük. 250 kadınımızı yılbaşı konseptinde, 250 kadınımızla Şubat ayındaki festivalimizde yer verdik. Şunu hep belirtiyoruz. Kadın başkan olarak projelerimizde, etkinliklerimizde her daima onların yanında olduğumuzu, onların emeklerinin alın terinin ne kadar değerli olduğunu her daim, her etkinliğimizde, her projemizde, her konuşmamızda dile getiriyoruz. Ekonomik sıkıntının has safhada olduğu, işsizliğin has safhada olduğu, maalesef ataerkil bir toplum yapısı gereği işten çıkarılanların, pandemiyle birlikte yaşanan sıkıntıda işten çıkarılanların ilk kadınlar olduğu bu dönemde bizler sonuna kadar kadınların yanındayız. Dedik ki ne üretirseniz üretin, evinizde, ister iş yerinizde, ister butiğinizde, nerede üretirseniz üretin, biz bunların satılması anlamında, biz bunların tanıtımı anlamında Yanınızdayız dedik. Ve bugün üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz festivalde işte bunu bir kez daha yapıyoruz. Ama dediniz ki bize yetmiyor. Bazı kadınlarımız gerçekten çok yaratıcı. Ne yapalım diye düşündük ve daha bir ay önce, 1,5 ay önce yaptığımız lansmanda artık Merkezefendimizi e-ticarete taşıdık. Yani ülkemizin, dünyamızın dijital ortamda yaygınlaştığı bu dönemde kadınlarımız e-ticaret üzerinden el emeklerini rahatlıkla satabilecekler. Evet, aslında bu 3 yılın sonunda, 3. festivalimizin sonunda yaptığımız ve dönüşünü aldığımız güzel bir proje. Buradan bütün kadınlara sesleniyorum tekrardan. İster festivalimize katılın, katılmayın, işletmeci olun, esnaf olun. Lütfen Good for Trust'taki Merkez Çarşı, e-ticaret çarşısına üye olun. En azından bir giriş yapın, bakın, kendinizi geliştirin ve ben inanıyorum ki buradaki kadınlarımızın içinden muhakkak marka değeri yaratan ve ürünlerini markalaştıran, yol alan, belki dünyaca ünlü modacılar, takıcılar, hususi eşyalarını yapan kadınlarımız çıkıyor. Lütfen orayı ziyaret edin. Merkezefendi Belediye'mizde çalışma arkadaşlarım bununla birebir ilgileniyorlar. Sakın ha çekinmeyin dijitali bilmiyoruz diye. Bizler bu konuda da sizlere yardımcı oluyoruz. Evet sevgili katılımcılar, sevgili kadınlar, bizler 3 yıldır ne olursa olsun her daim kadınların yanındayız. Sadece burada değil, sadece bu etkinliklerde değil. Bundan daha bir ay önce kadın üreticilerimize küçükbaş hayvan desteğinde bulunduk. Fide desteğinde bulunduk. Açmış olduğumuz 13-14 tane kadın yaşam merkezimizde kadınlarımız için kurslarımız var, çocuklarımız için kurslarımız var. Biz inanıyoruz ki kadın mutluysa, kadının gözlerinin içi parlıyorsa, kadın aydınlanıyorsa o toplum aydınlanır ve ülke aydınlanır. Bu anlamda sizler de bugün buraya gelen kadınlarımız artık bu sistemi öğrendi. Lütfen ihtiyacı olan kadının elinden tutun. Kadın kadının yurdu olsun. Kadın kadının yardımcısı olsun. İşte o istediğimiz muasır medeniyetler seviyesinde biz kadınlar olarak ve ben inanıyorum ki bu ülkenin kaderini kadınlar değiştirecek. Teşekkür ediyorum. Bizler diğer kadınların elinde tutarak, onlara yardımcı olarak, onlara yol göstererek hep birlikte el ele dayanışarak daha güzel günlere, daha aydınlık günlere, hakkın, hukukun, laikliğin, demokrasinin korunduğu günlere hep birlikte çıkacağız.
Ben katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki sabırsızlıkla standları gezmek istiyorsunuz ama son olarak bizlere birçok Avrupa ülkesinden itibaren haklarımızı veren, en önemlisi de bugün burada bir kadın başkan olarak karşınızda duruyorsam, bir avukat olarak, bir anne olarak karşınızda duruyorsam, büyük önder ve tek önder. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygıyla ve minnetle anıyorum. Konuşmamın başında söyleyecektim ama unuttum. Mardin'de bir patlama olmuş sanırım yaralılar da var. Onlara da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. 3 gün sürecek festivalimiz sevgili konuklarımız. 3 gün doya doya buradayız. Hem kadınlarımızın el emeklerini göreceğiz, hem onlarla birlikte olacağız. Hem konserlerimiz var, konferanslarımız var, etkinliklerimiz var. Yani 3 gün sizlerle birlikte burada yeni yıl öncesi bu işin tadını çıkaracağız. Bugün Sahrap Soysal bizimle birlikte, yarın Derya Baykal bizimle birlikte. Akşamları da konserlerimiz var. Sakın buradan gitmeyin, herkese duyurun, herkes gelsin. Tekrardan sizleri selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. İnanıyorum ki buradan İstanbul'a bir selam göndermek istiyorum. Her şey çok güzel olacak.
Öncelikle etkinliğimizin adı Emek Var, Kadın Var. Ne kadar önemli. İkisi yan yana gelmiş ve buluşmuş. Bu nedenle Merkezefendi Belediye Başkanımıza <clears throat> 3 senedir böyle bir güzel etkinliğe ev sahipliği yaptığı için, girişimcilerin önünü açtığı için huzurunuza ben teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız Şeniz Başkanım. Bizler kadını öne çıkaran, kadının emeğini öne çıkaran pek çok işler yapıyoruz. Fakat kadının sadece emeğini öne çıkarmak değil amaç. Kadını Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlık Türkiye'sinde sosyal alanda güçlendirmek, kültürel alanda güçlendirmek ama sevgili arkadaşlarım en önemlisi kadını temsil makamlarında, kadını karar verme mekanlarına taşımak. İşte bizler bu nedenle sizlerin her zaman yol arkadaşı olarak, önünü açan kişiler olarak Sizlerin hak ettiği yerlerde görmeniz için her zaman yanınızdayız. Bu 3 günlük etkinliğimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve diyorum ki soframıza giren lokmalar büyüsün. Kadın güçlensin, güçlenen kadın güçlü toplumu oluştursun. Hepinize saygı, sevgi, muhabbetle kucaklıyorum. Teşekkür ederim.
Evet, biz biliyoruz ki dünyada her şey kadının eseri. Biz biliyoruz ki kadın özgürleşmeden, biz biliyoruz ki kadın evin içinden çıkmadan, kadın sokaklarda olmadan, kadın kendi geleceğini hazırlamadan aydınlık bir Türkiye'nin olması mümkün değil. Sizler önce kendinize güveneceksiniz. Önce bulunduğunuz ortamdan dışarıya çıkacak, ayaklarınızın üzerinde duracaksınız. Bugün belediye başkanımızın bu yapmış olduğu etkinliğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz. 6 yaşından bu yana istismara uğrayan, dört duvarın arasına kapatılmış kadınlarımızın yeniden ayağa kalkıp geleceklerini kendileri kurabilmesi adına ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bugün buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu dünya coğrafyası içerisinde ve Türkiye'de özellikle kadınlarımızın mahkumiyetlerinin sona erdiği bir Türkiye kuruluncaya kadar gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Kadınlarımızın, kızlarımızın erkek egemen bir toplumda sömürülen bir dünya coğrafyasında yaşamalarının önüne geçmek bizlerin boynunun borcu olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Buradan kendi çocuklarını, kendi geleceklerini, dünyanın en kutsal dini, insanlara sevgiyi öğreten, insanlara barışı öğreten, insanları kardeşçe yaşamayı öğreten İslam dinimizin hiçbir kisvesine uymadan sapık düşüncelerine insanlarımızı, gençlerimizi ve kadınlarımızı mahkum edenlerden ortadan, bu mahkum eden düzeni ortadan kaldırabilmek için içinde bulunduğumuz etkinlik her zamankinden daha büyük önem arz ediyor. Biz istiyoruz ki kadınlarımız sokağa çıksın, özgür olsun ve geleceğinize yön verin.
Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, bugün Kadınların Günü. Bugün Merkezefendi'de kadınların el emeği, göz nuru hazırladığı ürünler sergileniyor. Merkezefendi Girişimci Kadınlar ve El Emeği Festivali başladı. Şu anda yanımda Denizli'nin en önemli kadın Simalarından Ayşe Hanım var. Ayşe Hanım Denizli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı. Ayşe Hanım, sizin için burada olmak daha büyük bir mutluluk olsa gerek.
Evet, kesinlikle bizim el emeğimiz yok ama futbol alanlarda, spor alanlarda buradayız ama tüm kadın arkadaşlarımızı destekleme adına burada oldum ve geziyorum. Hakikaten emeklerini, yüreklerine sağlık. Kadınların başladıktan sonra başaramayacağı hiçbir şey olmadığını burada görüyorum. Özellikle sanayiye gidiyorum kadınlar, iş alanına gidiyorum kadınlar, el emeği alanında da kadınlar. Kadınlarımız güçlü olduğu sürece toplumumuz da güçlü ve mutlu olacaktır. Şeniz Hanım'a bu anlamda teşekkür ediyoruz. Özellikle kadınlarımızın böyle bir alanlarda kendilerini gösterme fırsat tanıdığı için daha büyük yatırımlar yapılması anlamında özellikle organizasyonda veya sanayide kadınlarımızın bu anlamda değerlendirebileceği sanayileşmeyi de önlerini açacaklarına inanıyorum. Kadınlar gümbür gümbür geliyor, kadınlar güçlü. Onları kutluyorum.
Efendim, Kadınların Günü dedik. Kadınların Günü'nde Denizli'nin üreten başkanlarından biriydi. Ali Başkanım'la beraberiz. Ali Başkanım, sizin için ne anlam ifade ediyor bugün? Merkezefendi'nin kadınları üretiyor, bugün burada sergiliyor.
Öncelikle Kadınların Üretim Günü'nü kutluyorum. Başkanımız Şeniz Doğan'ı kutluyorum. Gerçekten seçim öncesinde propaganda yaparken Merkezefendi'ye kadın eli değecek diye yola çıktı. Kadının elinin değdiği yerde, kadının düşündüğü her yerde, çalıştığı her platformda başarı geliyor, sevgi geliyor, saygı geliyor, üretim geliyor. Biz o yönüyle Şeniz Başkanımızın yaptığı her icraatı, her emeği saygıyla karşılıyoruz, onurla takip ediyoruz. Başarılarının hep devamını diliyoruz. Bugün buraya baktığımız zaman sanki geçmişte televizyonlarda bazen panayırlar olur. Çok güzel bu insanların ürettikleri ürünleri sergilerler. Halk oraya koşarak gider, eğlenir, alışveriş yapar, mutlulukla dönerler ve her yıl yapılan o eğlenceyi merakla beklerler. Bugün o düşünceler, o eylem Merkezefendi bu salonda sergilemiş durumda. İnsan gittiği her yerde, her odada çok güzel bir katılım var, çok güzel üretimler var. Mutlu oluyor, gurur duyuyor. Demek ki ürettiğimiz zaman biz her zaman güçlü olacağız, her zaman mutlu olacağız. Her zaman üretimden yana olmak zorundayız. Teşekkür ederim.
Efendim bugün Kadınların Günü dedik. Merkezefendi'de kadınlar üretiyor. Merkezefendi'de kadınlar ürettiklerini açtıkları standlarla bugün herkese gösteriyor. Yanımda çok değerli üretici kadınlarımız var. Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Ben Nurdane Gökçe. Bozkurt'tan geldik.
Aa, Bozkurt standı mı bu?
Evet, evet.
Evet. Bozkurt standındayız şu anda. Nurdane Hanım var. Nurdane Hanım, neler yaptınız burada göstermek için?
Burada makarnalarımız var, el yapma. Yerli ürünlerimiz hepsi de. Pestillerimiz var, kekikli biberimiz var.
Efendim Bozkurt denince akla ne gelir?
Bozkurt gelince akla cızlamalarımız gelir. Cızlamalar yani dolu cızlama.
Her zaman önde.
Bir de ekmeğimiz vardır, ekmek.
Çok iyi.
Ekşili, ekşi mayalı ekmeğimiz var.
Çok iyi. Çok güzel. Bunların hepsini siz yapıyorsunuz, doğru mudur?
Doğru efendim. Hepimiz kendi ürünlerimiz.
Kesinlikle fabrikasyon yok.
Yok.
Tamamen el emeği göz nuru.
Yok. El, evet. Aynen.
Hemen sizi tanıyalım. Sizin adınız nedir?
Nezide hazır.
Efendim siz neler yaptınız bugün burası için?
Bizim pestillerimiz var. Kavun, karpuz karışık, şeftali, hep bunlar kendi ağaçlarımızdan.
Oo.
Ceviz kendi ağacımızdan, sarmalar yine kendimiz, erik kurularımız kendimizin, hambat baharımız var. Kendi ceviz kendimizin, keten tohumu, susamı, biber kurusu hepsi kendimizin. Yine cızlamalarımız, kömbemiz var, börekler, her şeyi doğal kendimiz yaptık yani. Bu standa gördüğünüz her şey kendimize ait.
Sizi kutluyorum. Sizi kutluyorum. Sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
Ayşegül Günel arkadaşlarım söyledi söyleyeceğini. Başka bir şey <laughs> diyemiyorum ya.
Peki üretim devam edecek mi?
Aynen devam edecek.
Bozkurt'ta bildiğim kadarıyla bir derneğiniz de var sizin. O derneğin çalışmaları nasıl gidiyor?
İyi güzel gidiyor şimdilik. Memnunuz.
Birsen Başkan destek oluyor mu?
Evet, onun sayesinde Allah razı olsun. Devamını bekleriz yani. Her şeye katılıyorum.
Selam söyleyelim buradan.
<laughs> Selamlar, selam söylüyoruz ona.
Çok selamlar.
Selamlar, öpüyoruz.
Öpüyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Başarınızın devamını diliyorum. Girişimci Kadınlar ve El Emeği Festivali'nde üreten kadınların yanındayız. Yanımda Merkezefendili üreten kadınlardan biri. Merkezefendi Kadın Kooperatifi Başkanı Sayın Aynur Hanım var. Aynur Hanım, yine sizin gününüz. Aslında yılın 365 günün sizin olması lazım. Bunun ben her zaman burada olmasını istiyorum ama siz ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle hoş geldiniz. Üçüncüsünü düzenlediğimiz bir Girişimci Kadınlar Festivalimiz var. İlk önce Cuma, Cumartesi, Pazar tüm Denizli'yi festivalimize, Merkezefendi Kültür Merkezi'ne bekliyorum. Üçüncüsünü düzenliyoruz. Bir sürü üreten kadınımız var ve her yıl inanılmaz bir şekilde artıyor.
Kadınlar üretiyorlar ve ürettiklerini tanıtmak ve pazarlamak istiyorlar. Bununla ilgili de Merkezefendi Belediyesi'nin özel bir girişimi var biliyorsunuz. Bir e-ticaret pazarı açtı kadınlara. Good for Trust'ın e-ticaret sitesinde. Burada gördükleriniz tüm ürünleri e-ticaret üzerinden de halkımız alabiliyor. İnanılmaz bir festival. Bütün Denizli halkını 3 gün boyunca çok güzel sürprizler de var biliyorsunuz. Herkesi bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Efendim çok teşekkür ederiz. Üretiminizin devamını diliyorum.
Kesinlikle artarak devam edecek.